Bize bu soruda Türk Akım Türkiye'nin enerjide merkez ülke konumunu güçlendirecek başlıklı bir açıklama görseli yansıtılmış. Türk Akım doğalgaz boru hattı projesi ile ilgili verilen bilgilerden hareketle bize verilen yorumlardan hangileri doğrudur denilmiş. Açıklamalara baktığımızda gelişen teknoloji ile Türkiye ve Rusya arasındaki ticari gelişmeler yaşanmıştır açıklaması yapılabilir. Çünkü Türk Akım doğalgaz boru hattı projesi ile Rusya'nın e, doğalgazı Karadeniz üzerinden Türkiye'ye, buradan da Avrupa'ya taşınacaktır. Türk Akım projesinde Türkiye ticarette önemli bir ülke konumuna gelmiştir açıklaması yapılabilir. Çünkü Türk Akım Türkiye'nin enerjide merkez ülke konumunu e, güçlendirecektir. E, çünkü e, merkez ülke olarak buradan Avrupa'ya e, doğalgaz taşınacaktır. Boru hatları sayesinde ekonomik kaynaklar kısa sürede uzak bölgede taşınmaktadır açıklaması da yapılabilir. E, çünkü e, Rusya'dan e, alınan doğalgaz Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşınmaktadır. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdakilerden hangisi bu düşünceyi destekleyen bir durumdur? Ticaret insanlığın varoluşundan bugüne kadar önemini hiç kaybetmemiştir. E, ticaret insanların e, kazanç elde etmek amacıyla yürüttükleri her türlü alım-satım etkinliğidir. E, geçmişten günümüze kadar önemini korumaktadır. Çünkü e, geçmişte e, özellikle Lidyalıların parayı bulana kadar e, takas usulüyle gerçekleşmiştir. E, bunun yanında kral, ipek ve e, baharat yolları ticari çalışmaların yürütüldüğü önemli yollar olmuşlardır ki e, Çin'den Avrupa'ya uzanan İpek yolunun bugün hala kullanılıyor olması ticaretin insanlığın varoluşundan bugüne kadar önemini hiç kaybetmediğini bize yansıtmaktadır. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde iletişim teknolojisinin ticarete olan katkısından bahsedilemez? Telefon ve internet alanındaki gelişmeler ticareti de olumlu etkilemiştir. Ee, telefon, internet gibi iletişim araçları insanlar arasında daha hızlı ve kolay iletişim kurmalarını sağlamıştır. Ee, bu araçlar e, yalnızca haberleşme değil, ülkeler arası ticaretin de önemli bir unsuru olmuşlardır. Ürünleri taşıyan araçların e, internetten takip edilmesi, ihtiyaç duyulan ürünlerin hangi ülkede bulunduğunun e, öğrenilmesi ve e, farklı ülkelerdeki e, üreticilere ulaşılabilmesi iletişim teknolojisinin ticarete olan katkıları arasında gösterilebilirken ürünlerin daha yüksek fiyatlara satılabilmesi gösterilemez. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir.
Uluslararası ticarette aşağıdaki ulaşım tercihlerinden hangisinin daha ekonomik olduğu söylenebilir? Uluslararası ticarette ulaşımın güvenli ve hızlı olması taşınan ürünlerin zarar görmeden ve bozulmadan yerine ulaşmasını sağlar. Ee, ülkeler ulaşımda hava, deniz, kara ve demir yolunu kullanmaktadır ki bunlardan en ekonomik olanı deniz yoludur. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Ülkeler arası ticarette en çok tercih edilen ulaşım yolu aşağıdakilerden hangisidir? E, ulaşım alanında yaşanan gelişmeler e, ülkeler arası ticaretin kolaylaşmasını sağlamıştır. E, ulaşımın güvenli ve hızlı olması taşınan ürünlerin zarar görmeden ve bozulmadan e, yerlerine ulaşmasını sağlamıştır ki e, özellikle deniz yolu taşımacılığı e, uluslararası ticarette ön plana çıkmıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Verilen kavram haritasına başlık olarak aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? E, ulaşım alanında yaşanan gelişmeler e, ülkeler arasında uluslararası ticaretin kolaylaşmasına, e, ürünlerin ulaşımın güvenli ve hızlı olması sebebiyle zarar görmeden ve bozulmadan yerine ulaşmasına ve farklı milletlerden insanların bir araya gelmesiyle de e, kültürel gelişmelerin yaşanmasına sebebiyet vermiştir. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Bir ülkede ulaşım ve iletişim olanaklarının artması aşağıdakilerden hangisine zemin hazırlar? Bir ülkede ulaşım ve iletişim olanaklarının artması ticari etkinliklerin artmasına sebep olur. Çünkü daha hızlı ve kolay şekilde ticari ilişkiler yapılabilecektir. Özellikle ulaşım alanında ürünlerin daha kısa sürede ve bozulmadan yerine ulaşması sağlanacaktır. Bunun dışında internet ve telefon gibi iletişim araçlarıyla da dünyanın diğer ucundan alışveriş rahat bir şekilde gerçekleşebilecektir. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Bu haberde aşağıdakilerden hangisinin önemine vurgu yapılmıştır? Asya'dan Avrupa'ya demiryolu projesi tamamlandığında Çin'in Şangay kentinden çıkacak bir tren Hazar, Bakü, Tiflis ve Kars'ı geçerek İstanbul'a, oradan Marmaray Tüneli ile Avrupa'ya geçecek. Bize verilen habere baktığımızda e, ulaşım alanında gelişmeye vurgu yapılmaktadır. Çünkü Asya'dan Avrupa'ya demiryolu projesiyle ilgili açıklama yapılmıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Boru hatları teknolojisinin gelişmesi, görselleri verilen ürünlerden hangisinin taşınmasını e, kolaylaştırmıştır? E, doğalgaz ve petrol gibi yakıtların taşınmasında e, boru hatları kullanılır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir.